Bir maç için gereken her şey hazır. Burada maç günü havası gerçekten çok özel. Sıradanlığa hiç yer yok. Ağır sikletleri mücadelesi.
Açıkçası pek de dostluk maçı havası yok. Bizi ne kadar kaliteli bir karşılaşmanın beklediğini biliyoruz. Tribünlerin taleplerinde utangaç olmamasını, oyuncuların da tribünlere kulak vermesini umuyorum.
Maç başladı. Galatasaray Fransa'ya karşı. Icardi yola de son vuruş. Savunma rahat bir nefes alıyor. Tchouaméni. Rabiot. Top Kylian Mbappe. Muhteşem bir kurtarış.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Eren Elmalı ve şut geliyor. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Hernandez savunmayı geçmeye çalışsa daha iyi olabilirdi. Arada bir kafasını kaldırması lazım.
Rabiot. Kylian Mbappe aldı topu. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Sola oynadı. Leroy Sané. Evet, kaleciden harika kurtarış.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Şimdi savunmada hücuma geçme fırsatı olabilir. Golsüz olsa da heyecanlı bir maç.
Skordan bağımsız olarak gayet keyifli bir mücadele aslında. İki tarafın da oldukça etkili şut denemeleri oldu bu dakikaya kadar.
Yunus Akgün. Kylian Mbappe aldı topu. Abdülkerim Bardakçı rakibine fazla geldi. Dembele. İlginç bir top geldi. Yunus Akgün. Icardi hedefini bulamadı. Hernandez hemen müdahale etti. Kylian Mbappe aldı topu. Kylian Mbappe bana mısın demiyor. İlk kırk beş dakikanın tamamlanmasına az bir vakit kaldı ama ortada henüz bir gol yok. Icardi. Top Icardi. Olmadı. İstediği vuruşu yapamadı.
Evet, olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
Icardi. Icardi. Haftanın golü.
Şimdi böyle şeyler şanslı olmaz. Bu kendini geliştirme arzusunun ve rekabetçiliğinin eseri.
Çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
The goal scorer for Galatasaray after forty-three minutes is number nine, Mauro Icardi.
Galatasaray kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.